Şiirimizin adı Hayat. Kaderin yazılır ana karnında, kendini bulursun dert batağında. Bu haykırışım isyandır hayata, kahrolasın hayat yedin ömrümü. Hayat acımasız yakıp gidiyor, severken kalbine hançer saplıyor. Hangi yöne gitsen çelme takıyor, kahrolasın hayat yedin ömrümü. Yaşarken gülmeyi çok gördün bana, kes şu hesabını koyma ardına. Lanet gelsin hayat senin çarkına, kahrolasın hayat yedin ömrümü. Hayat çizmiş bana dikenli bir yol, atmış cehennemine demiş mutlu ol. Bendeki şans ile cennette bile zor, kahrolasın hayat yedin ömrümü. Yanıp tutuşana kibrit çakarsın, doğacak güneşe gölge yaparsın. Harcadın ömrümü, kına yakarsın. Kahrolasın hayat, yedin ömrümü. Kör olasın hayat, yaktın gönlümü. Kahrolasın hayat, aldın gönlümü.